Latife Hanım, son defa soruyorum. Gerçekten bu belgeleri taşımak istiyor musunuz?
Anlatacağımız öykünün kahramanı o günlerde henüz yirmi iki yaşındaydı. Doğup büyüdüğü kent işgal altındaydı. İşgale karşı mutlaka bir şeyler yapmak istiyordu. Yunanlılara karşı yürütülen istihbarat faaliyetinde görev aldı. Milli mücadele için kuryelik yaptı. Tam yetmiş altı yıl yaşadı. Yaşamının iki buçuk yılında Türkiye'nin kurucusu Mustafa Kemal'in eşi ve yardımcısı oldu. Öykümüzün kahramanının adı Latife Hanım'dı.
Müsaade ederseniz elinizi öpeyim.
Aman efendim, estağfurullah. Siz hanım olarak benim elimi öpmeyin, ben sizin elinizi öpeyim. Emniyete bana bir ölüm tuzağı kurulduğu ihbar edilmiş. İstedim ki hiç yoktan başına bir şey gelmesin.
Törenlerde senin yanında olacağım da tuzaklar kurulunca ayrı kalmaya razı mı olacağım sanıyorsun? Ankara'da bir çiçekçiden bir tek kırmızı gül al lütfen. Ama bir tek.